Ya Cem neredesin? Deminden beri seni arıyorum. Spor salonundan çıktığını görmedim. Bir şey oldu sandım.
Öğretmenden izin aldım, buraya geldim.
İyi de niye?
Sabah sana söyledim ya, Çilek ve Ceren'le görülecek küçük bir meselem var. Teneffüsü bekliyorum.
Evet ama farkındaysan hiçbir teneffüs çıkmıyorlar.
Korkuyorlar da ondan. Ama eğer bu teneffüste dışarı çıkmazlarsa ben onların sınıfına baskın düzenleyeceğim.
Cem ya saçmalama ya, çocuklaşma.
Tuğçe, sen ister gel ister gelme, ben gidiyorum.
Cem ya dur. Ya of Cem ya.
Pardon, iyi günler öğretmenim.
Sana da Cem.
Eda, bana bu problemin nasıl çözüldüğünü gösterir misin?
Çilek sen kaç teneffüstür neredesin?
Seninle muhatap olmak istemediğim için dışarıya çıkmıyorum.
Kafasına haşlanmış yumurta atmışsın.
Attım, sana ne?
Çileğin canını yakamazsın.
Sana ne oluyor ya, sen kim oluyorsun?
Benim arkadaşım.
Başlatma arkadaşından, benden özür dileyeceksin.
Asıl senin benden özür dilemen gerek. İlk sen başlattın.
Ben senden büyüğüm, o yüzden sen benden özür dileyeceksin.
Dilemiyorum işte, dilemiyorum. Var mı diyeceğin?
Sen benden özür dileyene kadar ben buradayım.
Anlaşılan uzun sürecek. Kantinden bir şey isteyen var mı?
Yok. Var. Kaç kaç.
Benden özür dileyene kadar buradasın. Hiçbir yere gitmiyorsun.
Dilemiyorum. Tuğçe. Tuğçe. Tuğçe.
Tuğçe abla, Ceren abla sana sesleniyor.
Abim yok değil mi? Rahat rahat inebilirim.
Yok yok gel. Ne yapıyor içeride?
Çileği esir aldı.
Ne? Ya of Cem ya, of ya iyice çocuklaştın.
Tuğçe, abim nerede?
Nerede olacak? Çileğin sınıfında.
Ne yapıyor orada?
Çileği esir alıyor.
Niye?
Özür dilemesini bekliyor.
En iyisi abimin elinden ben Çilek'i kurtarayım.
Ben de geliyorum.
Ben kantine iniyorum. Bir şey isteyen var mı?
Yok.
Ne kızıyorsunuz ya? Sadece sorduk.
Benden özür dileyeceksin.
Hayır, dilemeyeceğim.
Sen bana öyle diklenemezsin.
Ya abi ne oluyor?
Heh, sen de geldin demek. Korkaklar bir bir toplanıyor.
Ya kimden korkuyormuşuz?
Benden.
Sana öyle geliyor. Biz sadece okul içinde seninle didişip arkadaşlarımızla rezil olmak istemiyoruz. Ve bu yüzden de seninle Karışmamaya çalışıyoruz.
Sen de benden özür dileyeceksin.
Pışık. Bence de pışık.
Seni var ya.
Ya üf, tamam ya, kapatın konuyu. Cem sen de fazla uzatma. Teneffüs bitiyor. Zaten bütün gün doğru düzgün vakit geçiremedik. Hadi gel.
Vakit kaçmıyor ya. Ya zaten her gün beraberiz. İki dakika bekle, şu aile içi problemi çözeyim geliyorum. Siz ne yaptığını sanıyorsunuz?
Cem, bazen düşünüyorum da. Acaba sen havalı bir genç gibi görünmeye çalışan bir çocuk musun?
Tuğçe sen ne demek istiyorsun?
Ya seni anlamıyorum. Erkek arkadaşımın kardeşlerine ve diğer şeylere karşı daha olgun davranmasını istiyorum. Ama sen bunu beceremiyorsun. Ya biraz olgunlaş ya da... Ya bilmiyorum işte.
Tuğçe, ya sen yeterince açık değilsin ya da ben senin dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum. Lafı nereye getirmeye çalışıyorsun?
Böyle davranmaya devam edersen arkadaşlığımızı sürdürebileceğimizi sanmıyorum Cem.
Oh, terk etti işte seni abi. Bitti bitti. Müstahak sana abi, müstahak. Hadi gelin. Gel Kaan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.